Ne oynayacaksın? Al bir şey, ona göre ben alırım bir şey. Üzülüyorum artık.
Ya Vayne Lulu one more chance bence win. I believe.
Let us hunt those who have fallen to darkness.
Trust.
Lütfen şoför gelsin. Lütfen.
Trust, trust. Bu sefer trust.
Başka bir şey istemiyorum. Ben sadece şoför istiyorum.
Bu sefer Gosu gibi oynayacağım. Trust. Kostümü de aldım. I'll play like Gosu man, it's okay.
Aha.
Bir Twitch Canon dert olur. O kadın dışında Allah'ına kavuştururuz geri kalanını.
Twitch Cannon'ın bize atacakları teki düşündün mü peki şu an sen?
Evet, onu düşündüm tam olarak zaten.
Peki Yone'nin bir Yone diyorum. Corki'nin bir ulti bizi keseceğini düşündün mü?
Kimin?
O his geldi mi? Bir Corki büyük ultisi.
Yok ama aslında canım Corki çekti benim, biliyor musun?
Fena olmaz Corki.
Ben Corki oynamayı çok seviyorum zaten.
Biz oynarsak ama kesin bok gibi olur.
Ne?
Biz oynarsak kesin bok gibi olur diyorum.
<laughs> Değil mi? Değil mi? Değil mi?
İkimizin damage'ını sayıyor bu arada. Sende kaç yazıyor?
iki bin dokuz yüz üç.
Tamam, ben ikimizin damage'ını sayıyor.
Evet evet öyle zaten.
Hayvan yaptım bunu.
Orianna da fena değil. Al gerçekten mi? Bana çok kötü olurmuş gibi geliyor ya Orianna.
Cem mi dedi bunu?
Değil mi? Ben de öyle olmasını hayal ederdim ama hayır, Cem demedi.
<laughs> Cem de sana hiç şaşırmam.
Oğlum Draven çok iyiydi ya. Oo. Geri kite. Deliler gibi deli kite. Şu canı alırız kite'layıp. Yukarı kite.
B bas.
Oo. Aşağı kite. Ben şu yukarıya atlayacağım, evet.
Şuradan zıpla, şuradan zıpla. Zıpla. What?
Ya bunu kes. Eee kanki. Al bakalım canı. Daha nasıl alacaksın? Ölecektim lan. Ama sen keserdin bence.
Ölsen çok gülerdim ya.
Robocop hoş geldin.
Ölsen çok gülerdim valla.
Ölsem çok rezil rüsva. Blade Waltz mı Earthquake mi Roll mu? Blade Waltz sanki beni hayat tutar gibi, ne diyorsun?
Hı?
Yani.
Bir rolladım ya. Tap Dancer, yes. Gerçi şey de güzeldi.
Şey diyeceğim.
Dash'ten sonra Move Speed daha iyiydi sanırım chat, biliyor musunuz ya?
Moonstone bok gibi bu karakterde. Moonstone bana bok gibi geldi bu karakterde, biliyor musun?
Kendini de heal'lıyor.
Bana ne? Kendim tek başına ne yapacağım ki zaten?
Ya işte ikimiz aynı anda heal'lıyor. A O E, Zyra, Heimer'lara karşı falan iyi. Normalde değil. Tap Dancer her otoda move speed veriyor.
Sanki Shurelya daha iyi ya.
Move speed'im kadar da attack speed alıyorum ben.
Aynen, Shurelya daha iyi o zaman. Ben sana Shurelya alayım.
Yani P D alacağım. Guinsoo P D, geri kalanı full defansif eşya.
Sana vurdu. Hayvan oldu. Aa, ne güzelmiş.
Bu adamın paketle bize koyacağı şeyi düşünmeyenle arayı açarım.
Alacağım onu. Ben niye bunu assassinate dedim bilmiyorum ama bunu yaptım.
Ama flash mı attın?
<laughs> Yo.
Yo. E tamam o zaman.
Koştum koştum üstüne.
Bir şey söyleyeceğim. Tap Dancer buna çok iyi oldu. Fightlar biraz uzarsa O P'yim.
Evet. Benimki de O P sana.
Ne seninki? Oo, evet evet bu çok O P zaten ya. Bir şey söyleyeceğim, ben direkt ruh gömleği aldım.
Ben Shurelya alacağım.
We are unbeatable. iki, üçüncü eşya falan.
İyi.
Ya üçüncü eşya falan.
Ben acaba
Botu kesin defansif çıkacağım zaten. Hatta botu beyaz bot alacağım ben.
Al.
Çünkü move speed'im A S oluyor. O yüzden benim slowlamamam lazım. E slowlamamak da zaten güzel bir şey Vayne'de.
Sana Shurelya da çok iyi bu arada.
Evet, sen Shurelya almalısın. Bir şey söyleyeceğim. Şuradan gidip Twitch falan mı alsak?
Aha. Altı değil ki, altı değil ki. Gidemedikleri yerden gördüler bizi. Kendine sağ olsun. Altıymış altıymış.
Oo mal.
Helal. O ne lan, Ezreal geldi. R basacağım kendime.
Dayan.
Dayandım. Dayanamadım yavrum, dayanamadım.
Kazandık kazandık. Helal etsin ya.
Hayvana dönüş. Okey. Oo, it was fucking hard man. Ya let me go lan, let me go.
Çok iyi be. Char çok hızlanıyor.
Oğlum ben ne yaptım lan?
Oğlum Jhin'e bayağı güzel olabilir, evet.
<laughs> Allah'ına kavuşturdum çocukları.
Direkt Guinsoo chat. Ama P D daha iyi sanırım ya.
Yok.
Oğlum P D daha iyi. Move speed, move, more move speed, more attack speed.
Senin move speed'in attack speed'e mi dönüşüyor?
Evet.
Sen A D'ye ihtiyacın var o zaman biraz.
Ben Guinsoo alıp sonra full ya A D ya da tank eşyası alacağım. Hatta direkt tank eşyası alasım var. A D ve tank.
A D'nin hiç olmayacak.
Ne?
A D'nin hiç olmayacak yani.
Bir de Guinsoo almasam mı acaba? Ebedi mi alsam?
Paketi var çocuğun. Çocuğun paketi var Bahadır.
Evet, ebedi mi alsam Şiki?
Bahadır o çocuğun paketi.
Biliyorum, biliyorum.
Allah. İç içe durma, iç içe durma. Şeyiz.
İyi misin?
Kötü değilim.
Can al gel can al. Ya aşağıdan geldim sana. Uçak karşıma ama Yone'ye.
Of, can Yone'yi kesmeliydim ya. Çok hızlı char kontrol edemedim orada biraz, my bad.
Orada Yone'ye yaklaşmasaydın güzel olurdu ya. Çok hızlı gerçekten.
Evet evet. Ya teklemek istedim Yone'yi de tekleyemedik orada.
You don't have the damage for it.
Bok gibi ya. Ne söyleyeceğim? Ulti basınca kısa süreliğine invulnerable'ım.
Release them from their
Tamam. Zaten görünmez oluyorsun ki hemen.
B D Guinsoo, Shield Bow B T, Shield Bow ruh gömleği falan bence ya. Shield Bow ruh gömleği Death's Dance falan böyle bir build.
Koşsana bir sadece etrafta bir. <laughs>
<laughs> Bu kontrol edemeyeceğim bu char'ı, biliyorsun değil mi?
Ben sana Staff of Flowing Water alayım da bir.
Kontrol edemeyeceğim ben bu char'ı.
<laughs> Yok o, o move speed vermiyor, move speed vermiyor.
On wings of night.
Niye yiyorum ben? Ama Lux. Deniyorum gelmeyi sana.
Tek yedim ya.
Gelemedim.
Senin sen de benimle içeride kalmaydın da my bad, sana söylemem lazımdı. Ben geçemezdim oradan çünkü. Birlikte içeride kalsak yaşayabilirdik çünkü.
Olabilirdi. Beni öldürüyorlardı ama ya. Bana, bana fokuslardı.
Hmm. Böyle tam böyle ya zamanlar için tutman lazım.
Ben bir de ben bir de üç tane üç tane Lux ultisi yedim ben.
Oo, biz A O E'den çok şey yiyoruz ya ve onu fark ettim.
Öyle ufak bir dert oldu.
A O E bizi hep çok üzüyor. Çektim Guinsoo'yu. Keyifli erkek ha.
Ben sana bari şey alayım da Ardent alayım da damage vur.
Buradan sonra zaten atak.
Az bir şey.
Oğlum bu attack speed ile Vayne'in zaten. Baksana, bak bak bak.
Abi Deathblade var mı bu oyunda ya?
Hı.
Deathblade iyi olur burada.
Ben ultiyi biraz daha.
Senin bu attack speed herkesi kesmen lazım.
Ne?
Bu attack speed herkesi kesmen lazım.
Evet ya, bence de. Bir Twitch Cannon belki işte.
In theory.
Stunlanırsan falan. Ki geldiler zaten.
Ya kendini ittirmeye bak.
Tek yedim. Let's go.
Free'ye keseceğim bunları.
Let's go Naafiri. Yok ya, Twitch canını aldı ya, zor.
Twitch.
Yok, dördüncü yüz ya da üçüncü yüz yine. Klasik. El Clasico. El Clasico.
Ya şey çok kötü. Senin de riske girmen lazım ben ileri yürüyünce bence ya.
Ne yapayım oğlum?
Sen ya ultine ikidir kendini atmak zorunda kalıyorsun. Çok kötü oluyor bence. Kendine ulti atman, ulti atmaman da aynı şey bence.
Oğlum tek yedin.
Tamam işte diyorum ki. E diğerinde Rumble Garen'de de.
Ben üç kere Lux ultisi yedim onunla da.
Okay. Ya ben diyorum ki benimle kal. Ölürsen öl. Sen öl. Ben keseyim adamları. Yani senin hayatta kalman hiçbir şey ifade etmiyor ben öldükten sonra.
Bakın.
Saçma ya. Şu an bu çok saçma mesela.
Benden de kaçıyorsun. Onun farkında mısın?
Evet çok hızlıyım. Ben senin nerede olduğunu göremiyorum hiç. Öyle söyleyeyim. Tamam dört vuruşta bir.
Ben, ben seni sadece kovalamaya çalışıyorum.
Additional damage.
Sen diyorsun ki <laughs> bana yakındır.
Ama diğerinde kaçtım benden diğer ikisinde.
I'm trying. Ben diğer iki çocuktan kaçıyordum orada.
Ya evet de günün sonunda benden de kaçıyorsun.
Lan tamam be. yirmi yedi kere round lose'ladık, biri benim hatam.
P B D'yi P D'yi satmam lazım sanırım benim.
My bad, my bad.
Çok P P D çok fazla oldu.
P B D'yi de sat abi. P B D'yi de sat.
P D almamam lazımdı. Sadece Guinsoo yetecekti bana bu maç.
P B D'yi de sat ya.
Satayım. Yine mi bunlar ya?
Kötü oynuyor zaten. Görünmez Twitch var. Nasıl öldürecek bizi? Tam şu an gelecek Twitch. Ben öldüm, bakalım ne oluyor. Belki. Maybe. Maybe. Oh.
Aa, so close ya.
Aa, biri öldü. Lan yine üçüncüyüz. Let's go.
E çok iyi. Yok yok yok. We win, we win. Baksana şu böyle bir mod geldi.
We bok win. We bok win.
Bayağı keyifli. Şimdi bunlara karşı mıyız? Evet. Ya şu Corkioni'yi yeneriz ya bence. Let's go.
Aa, onlara karşı ben o zaman Banshee Zhonya alayım. Şeyini ölmeyeyim çocuğun.
Güzel.
Mal gibi yanlış iksir aldım. Can alayım bir de bari.
Bayağı lifesteal'im var bakalım. Oy, Kazım abone olmuş. Teşekkürler, hoş geldin. İkisinde de mi Black Shield var?
Yönelt atmayı bekliyor. C'ye girecek o da ya. Can. Ultin gelirsen.
Gelecek.
Değil mi?
Aha.
Onu da keseceğim ki.
Şey var.
Evet de.
Oh no. Ha, tamam.
Oh no indeed.
Aslında iyi kestin ya. Ne? Çocuğun duvara çarpmaması bayağı krizdi bu arada.
Adam nasıl stun yemedi hiçbir fikrim yok.
Oğlum şoför augment'ı yok ya, ondan kaybediyoruz sadece.
Red gibi olmuş.
Şoför augment'ı olsa şu an.
Şoför olsa yüzde yüz win zaten de.
Bana hiç gelmiyor şoför. Çok üzgünüm ya. Bir de rol atıyorum o gelsin diye.
Ben G A alayım, gideyim öleyim. Nasıl plan?
Ölmezsen daha mutlu olurum ben.
Başka seçimimiz yok. P D çok fazla oldu ya. Kontrol edemiyorum P D yüzünden karakteri.
W kaç saniye? dört saniye. Zaten beş saniye cooldown'u var. E kaç saniyeliğine? iki buçuk. Onda üç saniye.
Yuumi altın şoföre gerek kalmaz. O zaman çok can kaybederiz. Direkt kaybederiz ya.
Git kes beni bari. Gelemedim.
Uuu, big
Ya yanlış tuş. Yanlış tuş. Bastım her şeyi yine de.
win ya herhalde.
Vuracağımı vurayım ben. Canan. Canan Canan. Vur lan.
Yok, yendim yendim.
Oo Pyke.
Pyke olmasa da kazanmıştım ya. Şansı yok da.
Evet evet. Pyke de güzel geldi. Var ya çok güzel oldu şeye vurabilmen çocuğu.
Pyke güzel. Ama bu kadar. Aa, once per turn refresh your ultimate ability after casting it.
Abi şoför için.
Ya da Blade Waltz.
Abi yine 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 şoför gelmedi.
Blade Waltz daha iyi. Usta.
Allah kahretsin ya.
Bunlar ne alacaklar şimdi? Bunlar ne alacaklar?
Abi ben, benim exhaust'um var.
Güzel. Bunlar abi biri Twitch iki kere ulti basacak, haberin olsun.
Önemi yok ki.
Ben direkt Twitch kesmem, kesmem lazım. Bir şekilde Twitch keseceğim. Nasıl bilmiyorum.
O çocuktan uzak durup birinden kesmen lazım. Ona mı gidiyorsun?
Gel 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 gel.
Yanlış tuş.
Helal lan.
<laughs> Salak gibi Zhonya'ya bastım yine ya bir tane.
Abi sen yine Zhonya'ya bastın ya.
<laughs> Dur dur Zhonya'yı ikiden çıkarıyor.
Yenersek birinciyiz by the way.
<laughs>
G A geldi. Güzel. Bota kesinlikle ihtiyacım yok. Char uçuyor zaten, havalarda uçuyor.
Ben Warmog alacağım.
Güzel bir A D char'ına ihtiyacım var chat. Güzel bir A D.
Warmog yok mu? Bana güzel bir tank itemi söylesene bana.
Ne?
Ölmeyeyim. Tank itemi söyle bana.
Bilmiyorum ya. Force of Nature falan, I don't know.
Turbo Chem Tank.
Ruh gömleği burası. Evet.
Gömleği güzel.
Çektik. Ben ruh gömleği G A. Move Speed'de zaten derdimiz yok.
Ben de ruh gömleği aldım.
Move Speed derdimiz chat. Evet evet bayağı can çalmam var. Üstünde Lulum var bir de. Kesinlikle ruh gömleği.
Ben sana çok zırh falan veriyorum bir de, biliyor musun? Öyle bir şey de var.
Twitch G A'sını aldı ama ne yapacağız? Ben de G A aldım.
Ne var?
Ver. Give me chief.
Exhaustladım. Yat aşağı lan.
No! Yes!
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Vayne Lulu is the way to go bro ya.